Bitecek Tanrım bu azap, yarını olmayan günlere kaldı. Dünyamı ben yıktım kendi elimle. Yayındayız. Kısalım. Kırılsın ellerim, neye yarıyor? Kaydettik. Tamamdır. Hiçbir sorun yok şu an. Yayındayız. Rabbim bana vermiş yorgun ayaklar işinden. Ne zaman bitecek Tanrım bu azap? Yarını azap, yarını, yarını olmayan günlere kaldım. Olmayan günlere kaldım. Dünyamı ben yıktım kendi elimle. Ben yıktım kendi Aşkıma bir yuva kuramıyorum. Yıkılsın ellerim. Şöyle yapalım. Kırılsın ellerim. Neye yarıyor? Illaoi ile başladık. Güzel abi. Beğeniriz, yeveriz. Severiz. Baki Reis. Kalite SND by inch. Işığım birazcık az. Ne zaman bitecek Tanrım bu azap?
Beni yenebileceğini mi sanıyorsun?
Seni sürüm, seni sürüm, seni satalım baba. Para kazanalım, bere. Bu azap yarını olmayan günlere kaldı. Arkaya müzik açınca YouTube telif atıyor. O yüzden arkaya müzik de açamıyorum. Kuru kuru yayın izliyoruz. Neyse, sohbetimiz var, muhabbetimiz var.
Öyle boş boş duruyorsun.
Al ruhum senin olsun. Yeter ki sus artık.
Ne kasayım? Demacia geldi. Şu an sevdiğim destelerde Demacia destesi var. Zaun destesi var. Bakıyorum. Aslında Noxus da kasabilirim. Noxus da güzel deste. Ama bugün şu an en azından bu oyun Noxus kasasım yok. O yüzden Noxus kasmayacağım. Güzel. Şeyimiz de hazır.
Bana daha güçlü rakipler
Guinsoo'muz da hazır. Ortada ha. Ne oldu ya? Bak çok iyi bir özellik. Ama kullanmasını bilirsen. Sırf bu özellik için bir yerine çakacağım. Bence şimdilik bu iş görür. Ne zaman bitecek Tanrım bu azap? Yarını olmayan günlere kaldı.
Şu Demacia tacı yüzünden çok güçleniyor ya. Çok güçleniyor abi. Baksana ne veriyor bak.
Beni yenebileceğini mi sanıyorsun?
Her tank değilse her 2 saniyede bir %10 saldırı gücü, %10 AP. 900 zaten her türlü alayım. Roketi satarım. Demacia devam ya. Koy bunu arkaya. Kırılsın ellerim.
Affedersiniz majesteleri.
Ne tankladı ya. Poppy. Aha. Aha. Lan. Lan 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 avradını var ya. Kırılsın ellerim. Neye yarıyor? Para lazım. Alır mıyım? Alamam. Alamam onu. O çok zor. Bari bir tanesini yapayım da. 5 vursun. Amuk lazım bana. Amuk alacağım.
Bir goldmuş amına koyayım ya. 9 gold. Millette ne kadar para var? Bitirmiş. Bitirmiş. Onlu goldlar. Onlu goldlar. Onlu goldlar. 20'li goldlar. Zaten sonuncular şuradan aşağısı 20 ben ve onlar. Ama biz de kaybediyoruz be dayı. Mesela bunu nasıl alacağım ki ben? 3 levellik Leon'u var tank. 6 vuracak. Devasya kasa var mı ya? Var. Sıkıntı yok. Loris koyalım. 2 levelde. Aphelios iş yapar ya şimdi. Şimdi daha iş yapar. Baki Reis'i de sikeriz artık. Ne lan bu?
<laughs> Beni yenebileceğini mi sanıyorsun?
Aphelios'u 2'de kalır. 2 levellik Vayne daha iyi olur her zaman. Oo, Uzun uzun 30 gold yapmış. Uzun uzun'un eklentisi ne? Ve altta eder. Götümüze sokarız ya sonra.
Haklı intikam.
Seni koruyacağım.
Lady Sona, bugün ölürsem beni eve notalarınız taşısın.
Sıradaki kral, sıradaki ölüm.
Kim lan bu?
Sessizlik lütfen.
Gün bugündür.
Poppy açıldı.
O kahramanı bulacağım. Kahraman beni sevse bari.
Babam için, kral için.
Kralın mızrağı itaat ediyor.
Çatır!
Poppy nerede lan benim? Öldü mü amına?
1, 2, 3, 4, son 2.
Demacia'nın yolu temiz.
Sonra senin en büyük...
Prensim, eğitiminizi unutmayın. Mızrak titrese bile siz asla sarsılmamalısınız.
5 yapabiliyorum. Niye yapmıyorum ben? Garen alsam ya şuradan. Amı koyarım. Garen alacak bu orospu çocuğunu. Tamam zoom zoom sen de başka bir şey al. Ha. Allah'ın kaderinden. Ne olacak abi? Sabitlensin 0.60'mış zaten.
Davamız için.
Dedi ezdim lan.
Demacia'nın
Oğlum birinciydi lan bu adam. Tak tak.
Kahraman beni sevse bari.
Altı lan o. Şöyle ben de biraz kurtlardan sonra bir tık aratacağım. Şu an bizde Aphelios'un olması biraz sıkıntı. Çok az sıkıntı. Neden biraz sıkıntı? 6 Demasya olacaktı. 7 Demasya olacaktı. 8 de böyle. Daha Vayne çıkmadı ama Vayne'in çıkmamasını şöyle absorbe ediyoruz. Zinzai veya Jarvan'ı 6 sonra 2, 3 3 3 6 yapmamız gerekiyor.
Tam 12'den.
Şimdi bunu alırız diye düşünüyorum. Benim daha Garen full can. Daha gidecek daha.
Felaket bir şey abi Aphelios.
Ay ana, onlara yol göster.
Rumble. Adamlar Rumble kasıyor dayı, ne yapacağım? <clears throat> Şuna bak. Vay Mundo Jinx. Al şu an bit hemen zaun yaparsın. Şimdi Poppy'yi 3, 2 yapacağız. Olacak 7. Bunu 2 yapacağız. 8. 9. Amına koyayım ya. Ha, bir de bu var, tamam.
Ay ana, onlara yol göster. Yörüngeni bul kardeşim.
Demacia'nın hayali için savaşıyorum.
Dinzao'nun kalbinde çok acı var. Neden?
İnançlıları koru.
Kötülüğü seçen oku yer.
Davamız için.
Allah'ım. Zum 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 da güçlü ha. Şakasız. Sadece ben çok daha iyiyim.
Işık bu yolda bile kılavuzun olacak.
İşte baksana aynı vurmuşum ben de.
Adalet geliyor.
Senin için asaletli ve gururlu diyorlar Garen. Bana sorarsan ikisi de şüpheli.
Demasya!
Yanlış. Seni koruyacağım. Kötülüğü arındı.
Emin olmak için iki kere öldüm. Sis yaşadığım adaya geldiğinde Demacia'nın kapıları kapalıydı. Yardıma muhtaç olduğunuzda mı açılacak?
Ayakta kaldığım sürece savaşacağım.
Çekiç!
Yanlış hamle.
Adalet!
Işıklı yolda bile kılavuzun olacak.
İnançlıları koru. Davamız için.
Yanlış hamle.
Çok güçlü lan bu.
Davamız için.
Bir dahakine doğru tarafı seç.
Adalet!